Gel Necla abla.
Geldim.
Evet, ah mutfakta buldukları iki tane peçete.
Bunlar nereden çıktı hele desinler, ben de elimi vurayım. Vallahi bunları araba ayakkabının bir yerinden mi, sanki ayakkabının hisine sürmüşler böyle altına ayakkabı boyası.
Ya bu her yerden çıkar, Allah'ını seversin sen. Hiç boş ver. Tereke de fincan ben koydum, içine de mercan ben koydum. Halay çekmek de mi parayla?
Millet de beni para göz sanacak.
Aşk olsun sen de.
Tut şunun ucundan.
Tut Necla abla. Tereke de fincan ben koydum, içine de mercan ben koydum. Ama bezi al öbür eline mendile. Embele de eze kurban embeyle, şimdiki kızlar hep böyle.
Empili de ben böyle böyle şimdiki kız.
Embele de bir kurban embeyle, bu oğlanlar hep böyle. Evet, aspiratöre doğru gidiyoruz. Gel ablam. Şimdi, heh.
Al şimdi yap. Dur bunları alayım.
Dur sıkmayacağım ama bu beziminle.
Tamam sür. Temiz mi bir bakaydım. Temiz değil mi?
Aa, bakın ne çıktı.
Arkasında, arkasını niye almamışım?
Ay baba canı çıka çehre. Şu.
He, ama aralarına gerçekten demek ki vurmamış.
Yalnız bu da işte çok tuhaf bir yer ya.
Çünkü bak şuraya vurdum akşam elimi, şuraya. Buranın şeyine ya var mı yok mu?
Yani burası da çok tuhaf bir yer arkadaşlar. Ele kırtık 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 kırtık.
Yani. Elimi ceyran, öyle etme, elimi ceyran çek.
Elini ceylan mı çarpsın kadının?
Çarptınca ben onu demek ki aralarını bu eyle soktu ki.
Bak buraları güzel, tavanı güzel abla güzel ya.
Her tarafı temiz, gerçek.
Baba yüz ifadesini...
Canım o kadar olur, hiç yüzün ifadesi.
Kız sen niye bunun yüzüne hiç bakmıyorsun?
Yüzün ifadesini değişme yani.
Ay nasıl adam bin bir surat Behçet gibi. Hemen yüzde.
<laughs> Tamam.
Sen gözünü onun ağzından ve mimiklerinden ayırma.
Tamam.
Bak ayırma diyor, bana bakıyor. Kız ona bak ona.
Ben şimdi hem sana hem ona bakıyorum.
Bak sen ona bak şimdi.
He.
Aspiratör bence gayet güzel.
Bence de güzel.
Bence de.
<laughs> Sakın ayırma gözünü ondan.
Hı hı.
Gözünü ayırma diyor ama arkadan hareket yapıyor.
<laughs> Padişahın arkasından bile atmışlar.
Ay paşanın arkasından bile sallamışlar.
Ne diyeyim yani? <laughs>
Bizim Neslihan'ın lafıdır. Bir şey oldu mu da paşanın arkasından bile konuşuyorlar.
He, bak aa, tertemiz.
Yani şu dolabın üstüne bakayım mı?
He. Çık.
Dolabın altında 3 damla yağ buldular.
Hangisini?
Allah'ın hakkı üçtür.
Nerede? Burada. Mümkünü yok. Bura günlük silinir. Vallahi günlük silinir.
Bir de kuru şey siyah mobilya yani.
He, mümkünü yok. Bak yüzleri dedim ya, bunlar hep medefe. Artık ne yapmışlarsa bak yüzleri şey.
Kadir bak burada buldular.
Hiç zannetmeyeceğim. Bak Kadir hiç var mı? Hiç yok.
Orada üç yağ var uzakta.
Mümkünü yok. Günlük silinir onlar.
Yok ya, yok burada.
Yok. Gerçekten yok.
Hayır yok. Şöyle hayır, sadece arada böyle bir su lekesi gibi lekeler var. O da mobilyadan dolayı.
O su lekesi değil. Bak şuraya bakarsansa bak kamera şeysin bak pul pul gibi. Yağma değil.
Ne elim vurdu.
Vida varmış bunda parmağım.
Aa, orada hepi var. Çünkü bu şeyi çaktım.
Happy ne kız, sen böyle happy diyor.
Şey ellerin yırtarsın, dikkat et.
Teşekkür ederim Necla abla.
Çünkü akşam ben merdiveni koydum çıktım, bundan değil. Bir de bu şeyi kırarsın, bu ta 96'da yapılmış bak.
Tamam dur.
He.
Yok üstü bak tertemiz.
Yok gerçekten yok.
Gördün mü? Boştan yere de barnaklarımı vur.
Akşam
Orada Happy var zaten.
Happy var zaten. <laughs> Ha, gayet iyi.
Mutluluğu orada arıyorlar.
orada var mıydı? Dılar mı oraya?
Happy var orada, Happy.
Orada yok, vallahi yok.
<laughs> Hayır sen happy happy deyip duruyorsun ya, onu diyor o da.
He.
<laughs> Kalk banyoya gidiyoruz. Haydi gel.
Bitti mi burası?
Bitti, gayet güzel.
Daha bitmedi, bakmadığınız yerler var daha.
Bey uygun görmemiş, çıkmayın diyor.
Al.
Peki.
Tamam. Bulaşık makinesini çek.
Bulaşık makinesini açacağız.
Ha aç aç aç. Dur dur dur.
Açılmıyor abla, dur.
O var dur. O çıksın. Kıracağım kıracağım. Zarar. <laughs> Vallahi temiz Kadir.
Yok güzel bak.
Gerçek yavrum temiz.
Bak şu aralarında yağ yok.
Çünkü her gün yani gerçekten yani hani yarışmaya girdim diye değil. Hep şey yaparım. Her zaman da onun ilacını alır atarım. Bunun yuvarlağını. Öyle göstereyim. <laughs> Adını vermedim yani. <laughs>
<laughs> Onun yuvarlağını.
Orada temiz. Çünkü ben öyle eşyamı dedim ya, yıllar bile geçse bak o ortadaki sepam önceki koltuğumun sepasıdır.
Orası da güzel.
Belli mi yani eski oldu?
Uymamış.
Yani uymamış.
Uydu. Uymuş uymamış değil. Yok uymuş.
Arası gayet... Bu kaç senelik bu makine?
Ya 8 ya 9 olma. He. Kızım mezun olduğu sene,
Maşallah yani 8 senelik makine demem, sen eşyalara iyi değer verip temiz kullanıyorsun.
evet. Kızım mezun olduğu zaman yani üniversitede 9 bitti 10'a girdi.
O zaman aldı.
He, he.
Ha, o 9 sene bitti ona girdi.
Evet ona göre düş.
Peki kalk banyoya gidiyoruz, menteşe aralarımıza bakacağız. Gel Necla ablacığım.
Geldi.
Evet ne? He sen oraya iyi girdin. Biz bu duşakabine kireç sökücü dökeceğiz. Abla o sepetten kireç sepet nerede dur?
Sepet. Dakika başı ben temizlik mi yapayım yani? Dur da.
He zaten yemek yaparken halı örtüsü ser mutfağa.
He, onu da alırım burada. Dur şimdi.
Şimdi ya ama o en kirli yer orası zaten.
Buradan başlayalım Kadir.
Kirliye bir yer yok ki. Sen az öte git, beraber yapakan burada ikimiz.
Kaç yıldır da lastikleri.
Öyle olmaz.
Şuradan bir tane Göztepe Köprüsü uzatır mısınız? Ben Merkür'de ineceğim.
Dur Kadir yavaş. Hah, geç şimdi.
Tut kal orada, bir şey olmaz, ölmezsin. Heh, bir işe yarar. Şoför bey yer kalmadı arkada, daha yolcu almayın.
Hadi bismillah inşallah çıkar.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şey yapmadı, köpürmedi. Köpürmediyse çıkmaz.
Ha, ben onu bilmem. Sen kendi ilacını kendin bilirsin. Ben kendi yaptığım ilaçların şeyini bilirim.
Sen bana bir kuru bez ver ablam.
Çünkü dün ha burada seninkiler.
Dur bakalım ya, Şükrü ben şuradan bir fiskiyesini alayım. Kardeşim doldurmayın şu dolmuşu şu kadar.
Nerede kuru bez?
İnemiyoruz. Göztepe'de ineceğim abi ben abi. Çocuk var abi, yavaş.
Yavaş ol Kadir, duşakabini kıracaksın.
Dur bakayım şu fiskiyeyi aç.
Al, al.
Ver abla. Aç fiskiyeyi.
Kapatayım bunu.
Sen kapat. Fiskiye.
Üstten alırsınız.
Bana bak, tavanın aklına gelmez değil mi?
Durun ben ayar edeyim. Dur, dur. Durun, durun. Durun ıslanırsınız. Dur, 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 dur.
Nereden abla bu? Dur, dur abladan gel.
Burası çok kalabalık oldu.
Dur, dur ineceğim abla, ben ineceğim.
Sifona kim bastı?
Sifona sen bastın.
Kapat, ortalık karıştı.
Ha arkanı verdin.
Bana suyu kapattın, arkasını çek. Sayemizde kameraman da duş aldı. O sakallar nasıl girdi? Hadi inşallah abla çıkamış olur. Abla sen ne yap biliyor musun?
He.
Ama şu bezi al.
Ver.
O bir kovada yıka o menteşeleri sil. Sen de o menteşeleri bir göster. Bam neresi kirliymiş.
Hangi menteşeler bunlar?
Dolabın menteşeleri dediler.
He.
Aa yok. Aa.
Tamam.
Bu buna yapışmış artık. İflah olmaz bu cam maalesef.
Çıkmadılar. Onları geldiğim zaman değiştim.
Çok isterdim ama uzun yıllar cama yapışan kireçler artık sökülmüyor ablacığım. Yapacak bir şey yok.
Buradan mı çıkarmışlar?
Ümit vermiş gibi olduk ama olmadı.
Yok.
Ha göster de ki neredeymiş.
Ha, neredeymiş? Ha. Bir de bunların ikisini zaten...
Dur bakayım ben de gelim aşağı. Dur ablam şurada bir ineyim ben abla. İn üst geçitten geçeceğim. Dur.
Ay ara dur.
Pardon.
Burası zaten medefenin kendisi atmış.
Bak şurada menteşenin kendisi paslanmış zaten. Kadın ne yapsın paslanmış menteşeye.
Yani. Çünkü kaç yıllık ben 2015'ten bu yana ya ben ne yapayım?
Abla kapat gitsin, gayet güzel temiz. Heh, bir onlara bir sitemde bulun. De ki dızırlamayın, hiçbir şey yok.
He. Aynaları bile bozulmuştu.
Onlara söyle bak.
Sadece aynalarını yeniledim.
Onlar dur bir saniye bir saniye. Heh.
Hı.
Onlara söyle de ki hani ne var da yalandan.
Hani ya ne vardı? Yalandan da söylüyorsunuz. 15 yıllık dolaplarım.
Allah'tan korkun siz mübarek gün.
He, bir tek aynalarını değişmişim geldiğim zaman. Hepi bozmuşlardı. Bildiğin kapkaraydı.
Hepsini mi bu?
Aynalığı gitmişti yani. Şöyle bu kapkara bir cam gözüküyordu.
Abla şu yeri bir alayım.
Ha,
Şu giderin beyazlığına bak be. Şu derzlerin aralarının beyazlığına bak be. Ey gider.
yani oradan belli olur da.
Yani.
Hoş oraya da dez dolguyu yapıştırmadım <laughs> akşam.
Bir gecede derz dolgu yapmamışsındır herhalde.
Allah Allah. Hiç. Yani
Gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele.
dar gele dar gele oy dar gele dar gele.
Kalk gidiyoruz abla kalk. Evet her yer gayet güzel. Necla abla temizlikte kendini Türkiye'ye ispatladın.
İspatladım.
Gösterdin. Şöyle bir gururla bir kendin bir coşar.
Gerçekten gururlanıyorum tabii ki. Hem yemeklerimden titizim, güzel yaparım, hem de ev temizliğinde titizim.
Hep mi temizsin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.